Merhaba arkadaşlar, Seda'nın Bıcır tasarımlarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir saksı boyama yapacağız. Evet, evlerinizdeki güzel saksılarınızı daha da güzelleştirmek için size ufak bir fikrim var. Akrilik boyalar bildiğiniz üzere çoğu yerde kullanıyoruz. Evet, bu saksı boyamamızda da size yine akrilik boyalarla bir çalışma göstereceğim. Koyu yeşil tonlarındaki boyamın içine biraz krem rengi bir boya kattım ve bu rengi elde ettim. Bu şekilde her tarafını, alt kısımlarını bu şekilde boyuyoruz ilk önce. Tabii ki saksılarınızın rengine göre uyumlu renkler seçmenizi tavsiye ederim. Ben bu tonlarda başladım. Evet, biraz da mavi katıp kendi saksı rengine yakın bir ton elde ediyorum. Bir üst tarafına da bir 10 santim boyutunda bu boyadan tekrar geçiyorum. Eğer çok düzgün olmasını istiyorsanız buraya bir bant yardımıyla düzgün bir şekilde geçebilirsiniz. Fakat benim için çok da önemli değildi. O yüzden banta gerek duymadım. Böyle alacalı şekilde olması daha doğal durduğunu düşündüm. Zaten üzerine başka figürler geçeceğim şimdi. Afrika kızları resimleri yapacağım. İlk önce kurşun kalemle yerlerini belirleyeceğim. Daha sonra güzelce boyayacağım.
Evet arkadaşlar, ben boyamaya devam ediyorum. Zevkinize göre bu şekilde boyayabilirsiniz. Ben kendi zevkime göre, odamın renklerine göre, dekorasyonuna göre kendimce bu şekilde yaptım. İsterseniz siz farklı bir figürde çalışabiliyorsunuz. İsterseniz farklı renklerde kullanabilirsiniz. Zevkinize uygun. Ben biraz internetten araştırdım. Böyle bir saksı modeli görmüştüm. Daha küçük bir saksıda gördüm. Hoşuma gitti. Onu benzerini yaptım. Aynısını yapmadım. İstediğim şekilde değişiklikler yaptım. Renklerini de kendi isteğime göre ayarladım. Siz de istediğiniz şekilde böyle farklı figürler de kullanabilirsiniz. Bu size bir fikir olsun. Evet arkadaşlar, artık gitgide çoğaldıkça Afrika kızlarımız daha da güzelleşmeye başlıyor. Fark ettiyseniz heyecan dorukta oluyor. Ben genelde böyle işler bitsin diye, bir an önce bitsin diye bütün işleri <laughs> bırakıp sonucunu görmek için elimden geldiğince hızlı yapmaya çalışıyorum. Çünkü heyecanlanıyorum. Özellikle böyle farklı şeyler yaptığımda, ilk defa yaptığım çalışmalarda daha çok heyecanlanıyorum. Bu da güzel bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Ben çok beğendim. Sizlerin düşüncesi de benim için çok değerli. O yüzden yorum kısmında sizlerin düşüncesini bekliyorum. Beğenip beğenmediğinizi lütfen belirtin. Daha sonraki videolarımda ne görmek istiyorsanız onları da paylaşırsanız çok mutlu olurum.
Evet arkadaşlar, sizlerle tecrübelerimden bahsedeyim. Mesela bu kurşun kalemle çizdiğim yerleri çok silinik yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü ben sildim. Sildiğim zaman izler kaldı. O yüzden ya böyle belli belirsiz bir kalemle yapılacak ya da karbon kağıtlarının beyaz sarı tarzda karbon kağıtlarıyla desen çıkartabilirsiniz. Ama çok sırıtacak renkler kullanmayın. Çünkü daha sonrasında ya orayı boyamanız gerekecek. Mesela kurşun kalem sildim fakat silinmedi. Tam net olarak silinmediği için biraz üzerinden boya geçtim. Akrilik boyaların bu güzelliği var fakat akrilik boyayla yanlış yaptığınız yere daha sonra kuruduktan sonra diğer bir boyayla kapatabiliyorsunuz. Bu güzelliği var ve çabuk kuruyor. O yüzden sizin için kolay olacağını düşünüyorum. Başka aklıma gelen olursa onları da yorum kısmında belirtirim.
Böyle rengarenk yaptım hepsini. Bence çok tatlı oldular. Gayet de canlı duruyorlar. Şimdi asetat kalemi ben çok kullanıyorum. <laughs> Yine asetat kalemiyle bazı yerleri belirlemek istedim. İstediğiniz markayı kullanabilirsiniz. Fakat ben çift taraflı kalemler hoşuma gidiyor. Onlardan aldım. Böyle kalın olduğu zaman daha belirgin oluyor. Çok her yerinde kullanmadım. Bazı belirlemek istediğim yerleri kullandım. Taşırdığınız yerlerde falan da yardımcı olabilir. Hani çok düzgün yapmadığınız yerlerde. Böyle ufak tefek detayları geçebilirsiniz.
Arkadaşlar bitti artık. Evet, böyle bir halat ipim vardı. Onu kullanacağım şimdi. Bu da dekorasyonuma güzel olacağını düşündüm. Tabi siz isterseniz kullanmayabilirsiniz. Bu şekilde uygun şekilde bağlayacağım. Yukarıya doğru kaldıracağım ve artık son görüntüsünü paylaşmak için az kaldı. Tabii taşsız olmaz <laughs> çünkü biz kanalımızı ilk açtığımızda Seda'nın bıcır taşlarıyla açtık. Taşlar bana uğur getirdi, o yüzden taşlarımı böyle üzerlerine koyup bir dekor daha yapacağım. Ve son hali sizlerle. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Bu benim için önemli. Desteklerinizi bekliyorum. Bundan sonraki videolarımda istediğiniz videolar varsa, çekmemi istediğiniz bir şeyler varsa bunları bana yazabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince sizin isteklerinize göre çekmeye çalışacağım. Değer verip izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.